Kötüydü hayat. Masum kızı alacak kadar yirmi yaşındaki Özgecan hayatından koparan üç yanlışın bir doğruyu götürdüğü dünyada Özgecan gibi namuslar yaşamaz fazla. Türkiye'de kız olmak ayrı bir dert ister. Özgecan gibiler harbi ümit ister. Kızlarla uğraşan erkekler erkek mi dedim abi, onlar harbi çok piçler. Türkiye'de hırsız kadar taciz yoktu. Karaktersizlerin biri bu kuralı bozdu. Olan gencecik bir kıza oldu. Tecavüz yapanların sonu idamdı. Yazdıkça duramıyorum çünkü efkar bastı. Gencecik kızımızın hayatı yandı. Bunu yapan adamın içi rahattı. İdam edilmesi harbi farzdı. Uyumak zor geliyor resmi gözümün önünde. Azap çekiyorum onu görünce. Daha katilleri savunan ülkede adaletini sikeyim senin Türkiye. Bu olaylar burada unutulmasını istemiyorum. Bir cümleye daha noktamı koyuyorum. Eğer dinleyenler primdi diyorsa ben onları hayatımdan siktir çekiyorum. Son kez bir daha başlayayım şiirime. Onlara sövmeden rahat etmeyeceğim bu gece. Sövsem de ne değişecek diye soruyorum kendime. Ama söverek haklıyım diyorum kendime. Artık bir son vermem lazım bu şiirime. Devlet adamları ne olur el atsın bu işe. Hani adaletliyiz ya bizim ülkede. Adaletini sikeyim senin Türkiye. Gene durdurak bilmeden yazdım şiirimi. İkinci satır bitince çaktım çizgimi. Hakkını helal et bize Özgecan. İsmin yazıldı hep kalplere. Cennet buradan güzeldir. İyi bak kendine, cennetin köşkünde oturursun inşallah da Allah orada mutlu yuva kurmayı nasip etsin. Sen hep dünyada bizim kalbimizdesin. Özgecan ölmez, ölemez, öldürülemez. Özgecan ölümsüzdür. O hep kalbimizde yaşayacak.